Merhaba Televole.
En güzel en mutlu günler sizlerin olsun efendim. Bugün Keşan yolcusuyum. Tabii ki karavanla değil, motosikletle. Karavanda gittik mi git gel bin kağıt abi. Habire geliyor zam. Zam, zamcık. <laughs> Zamcıklar geliyor. Hah, mesaj geldi. <laughs> Ay, niye gidiyorum biliyor musunuz? Bir tane bisiklet siparişi verdim de gelmiş bisiklet. Bir tane yol bisikleti istedim. İnce lastikli. Bendeki çünkü dağ bisikleti abi. Geçen gün gittim buradan Keşan'a. 2 saat 3 dakika sürdü. Tüfekçi diyor ki nasıl geldin diyor. Kardeşim bir sporcu adamız. Bir de kangal saldırdı abi. Bisikleti attım yere abi. Kangal nasıl geliyor üstüme? Allah'tan bir tane araba geçiyordu da hemen kangala böyle korna morna falan yaptı. O nereden geldiyse kangal böyle demirler memirler de var. Yiyecekti bizi az kalsın ya. Bakın sizi yeni gözlüğümle tanıştırayım. Katlanıyor bak. Dur kamerayı şöyle nasıl koyayım ya? Dur bakayım kamerayı şöyle koysam gözükür mü? Bak böyle katlanıyor. Bak dur lan. Şöyle bak. Şöyle yapıyorsun. Hop gördün mü? <laughs> İyi değil mi? Bak. Markası hemen söyleyeyim de şimdi markası ne diyecekler? Active Sunglasses. Glasses. Active Sunglasses. Bakayım. Oradan gözüküyor muyum acaba ya? Her neyse çekti inşallah gözüküyordur. Evet efendim. Hadi karavanı kapatalım. Gideyim motosikletimi alayım. Şuradan da bakın dışarıya. Şey gibi. Denizaltı gibi. Şunu kapatalım da. Sinek minek girmesin. Sinekler. Şurayı da kapatalım. Gidip motosikletimizi alalım. Gidelim. Kutu açılışı yapacağız. Bisiklet geldi. Bakacağız bisiklet. Tüfekçi diyor ki bisiklet çok da ağır diyor. Ulan motosiklet mi geldi bisiklet yerine? 10 kilo bir şey olması lazım o bisiklet. İki kişi kaldıramadık diyor. Dur bakayım bir arayayım tüfekçiyi. Dalga mı geçiyor acaba? Dün çünkü dedi ki kargon geldi dedi. Dur ulan camları kapattık, fenalık bastı içime. Dışarı çıkalım. Kapattık mı bunları?
Günaydın.
Good morning Tüfekçi Bey.
Günaydın, günaydın.
Şu anda çekim yapıyorum. Lütfen küfür etmeyin Tüfekçi Bey.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Terbiyesizlik yapma Taner Bey.
Tüfekçi Bey, dün yine geldim biliyorsunuz. Bir sürü küfür ettiniz bana Tüfekçi Bey.
Ya lütfen öyle şey yok.
Ama yani ben böyle bir terbiyesizlik görmedim Tüfekçi Bey. Kutumu açmadınız değil mi?
Küfür etmem ben, söverim sadece.
Kutumu açtınız mı?
Açmadım, seni bekliyorum.
Ağır mı hafif mi kutu?
Çok ağır, iki kişi taşıdık dedim sana.
Ya beyefendi o 10 kilo olması lazım. Yanlış bir şey mi geldi acaba?
Ya ne 10 kilosu. Vallahi büyük koli ya. Aa, iki kişi zor taşıdık diyorum sana, inanmıyorsun bana.
Peki Tüfekçi Bey, biraz sonra çıkıyorum yola, geliyorum.
Gel gelince görürsün bakalım. Aşağı indireceğiz onu ikimiz. Zor indireceğiz.
Nasıl aşağıya?
Ya yukarı koydum onu. Üst tarafa.
Ha üst, tamam geliyorum beyefendi. Acele etmeyin. Acele etmeyin Tüfekçi Bey.
Tamam. Çiçekçiye de söyleyeceğim, o da hazırlansın.
Hazırlansın çiçekçi de beyefendi. Hazır.
Hadi canım, öpüyorum seni şimdi.
Kutu açılışımız var. Sağ olun beyefendi.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi. Kutu abi bu yanlış bir şey mi geldi acaba? Allah'ım ya Rabbim ya. Dur şu şeyin dışarı çıkalım. Kapalı. İnşallah yanlış gelmedi. Bak çöpümüz burada. Biz duyarlı karavancıyız. Bunları hep böyle gösteriyorum. Çünkü abi gösteriyoruz da millet yok abi. Cahile laf anlatamazsın. Cahile laf anlatmak kadar. Geçen gün anlatayım dedim. Bir daha da tövbe abi. Abi herif şeyde mangal yakmaya çalışıyor ormanda. Dedim ki beyefendi dedim burada yasak. Sana ne diyor. Ulan sana ne değil yani. Kanun çıktı. Keko. <laughs> Abi şimdi bununla işte ondan sonra şeye giriyorsun. Laf. Evet, direkt jandarmaya arayacaksın baba. Komutanım gel burada adam ateş yakıyor. Ver cezasını abi. Ulan dur sinekler giriyor içeri. Cahile laf anlatamazsın abi. Çünkü sinyal seviyesi aşağıda. Bak şunu da koyacağım şimdi şeye. <sighs> Bak insanlardan kaçıyoruz işte bak burada takılıyoruz abi. Ha şortum da burada görüyor. Geçen yüzdük ya. Şortu da buraya attık kurusun diye. Açıl susam açıl. Şu sandalyeyi şunun içine koyayım. Şöyle. Bak ne kadar düzenliyim görüyorsun değil mi? Bunlar da iyi ha. Ha kırdım mı lan? Ay Allah'ım. Bakayım. Yok. Baksana. Yaylı sistemim sağlam. Sistem o. Uzay yatağı. Uzay yatağı oldu. Şimdi sandalyeyi şuraya atayım abi şunun içine. Bir dakika. Bir dakika efendim. Kutu açılışına gideceğiz. Sonra motosikleti alacağız. Şunları da kapatayım. Şurayı da kapattım. Şunu kapatayım. Bunu kapatmazsan <clears throat> geçmiş olsun. Paramparça. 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 Sesim çok güzel. <laughs> Bir single yapabilirim. Şunu da katlayalım abi.
Katladık. Karavanımıza son kez bakacağız. Motosikleti alıp yola devam. Kutu açılışına devam. Evet. Ha, buna şurada pil de alacağım. Her neyse dur. Onu sonra şey yaparız. Burada da şeylerim var. Temizlik malzemelerim. Onu koydum oraya. Evet. Kapattık. Burada var mı açık bir yer? Var. Şuraya da kapatayım. Şuraya da kapatayım. Tamam. Kapattım. Hazırız. Hadi. Gideyim. Kaskımı maskımı takayım. Motosikleti alayım. Gidelim bakalım Keşan'a. Kutu açılışına. Kutu açılışı o. Çok iyi kutu açar. Bak hemen içeri sinek girdi ha. Şeyi açtım. Sinek girdi. Hafif şöyle yan yatırayım mı? Karavanı devrilsin. <laughs> Şurası meyilli. Ay çanta düştü. İntihar etti çanta. Hadi bakalım. Motosiklete doğru arazide zor şartlarda gidiyoruz. Şimdi aynada kendime baktım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Gözlük tam bak şey olmamış ha. Şurası böyle olmuş bak. Heh, şimdi oldu. Ulan diyorum ne bir rahatsızlık var. Aynaya bakmıyoruz ki abi, korkuyoruz kendimizi görünce. Şimdi bak yanlışlıkla baktım o aynaya, dikiz aynasına. <laughs> Efendim Vespa'ma atladım. Tüfekçiye doğru gidiyorum. Kutu açılışına. Efendim Keşan'a geldik. Hoş geldiniz beyefendi Keşan'a.
Hoş geldin.
Beyefendi size diyorum hoş geldiniz diye. <laughs> Ay o çiçekçi.
Abi hoş geldin, hürmetler getirdin. Sağ ol.
Hoş geldiniz Çiçekçi Bey.
Hoş bulduk Taner Bey. Siz de hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız Çiçekçi Bey?
Süper.
Bugün var mı gazınız mazınız falan?
Oluyor ufak tefek.
Geçen geldiğimde gazınız vardı beyefendi.
Çok problem abi.
Çıkardınız mı gazınızı?
Yok.
Nereden çıkarıyorsunuz gazı?
Karnıma bıçak atman lazım. Tamam, oradan çıkacak.
Zam var mı? Rahmani Bey.
Rami Bey zam var mı?
Zam var mı?
Her şeye zam var be abi.
Ne diyor? Dur gel bir şey diyor.
Her şeye zam var diyor.
Ne diyor?
Necmi abi.
Ne oldu oğlum? <laughs>
Gel gel.
Zam var mı?
Taner abi geldi.
Hay oğlum zam varsa söyle, girmeyeceğiz içeri.
Abi birazcık var.
Birazcık mı?
Çok değil.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Hayri Bey yok mu?
Tüfekçi Bey günaydın. Dur gel tüfek gel. Buyurun.
Hayri Bey.
Aşağı insen Hayri abi video çekeriz.
Oğlum aşağı ineceğiz, orada bizi keseceksiniz sonra.
Şey, ha, kesecekler küçük başlığı beni.
Gözün aydın.
Buyurun beyefendi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gözün aydın.
Neye?
Geldi geldi.
Bak gelin Çiçekçi Bey, gözün aydın.
İki kişi taşıdık onu dün, iki kişi.
Beyefendi hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasılsınız?
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Nereden geliyorsunuz beyefendi?
Karahisar.
Karahisar.
Evet.
Ne işle meşgulsünüz beyefendi?
Çiftçilik buğday, ayçiçek, çeltik.
Oo. Ay çekirdeği bir tane verirsiniz baba, çıtlatırız burada.
Çuvala verir bu sorun değil bir tane. O bir tane ufak iş.
Hadi gene tutturdum.
Hadi hadi.
Bu kışın çekirdekleri de bedava.
Bu vermez bize, bu cimri.
Çekirdek.
Beyefendi.
Yok adam neyi versin sana ya?
Bende tarla var bende.
Cimri bu adam beyefendi.
Tarla var bende, tarla.
Ama yok bu şey.
Nasıl?
Ama neyi verecek sana?
Beyefendi cimri bu adam. Biz her şeyi veriyoruz buna, bize vermiyor beyefendi bir şey. Çiçekçi Bey buyurun.
Alsın parasını versin.
Parasını hadi çiçek, kutumu gösterin. Gelin Çiçekçi Bey.
Geliyoruz.
Kutu neredeymiş bakalım.
Abi bu kutu hakikaten
Kutu diyor ki kutuyu açmışsın bak abi. Ben sana dedim ki elleme dedim kutuyu.
böyle geldi bu manyak, nasıl taşıyacağım ben onu?
Kutuyu yamultmuş abi, görüyor musun?
Abi eyvah, içi de aynı çekirdekse yandık yani.
Abi kutuyu açmış, kutuyu bir de utanmadan bak.
Vallahi hiç açmadım, öylece buraya koyduk.
Tut bakayım abi bir dakika. Tüfekçi,
Tut abi.
Abi.
çiçekçi Bey tutar mısınız? Bakayım nasıl ağırmış.
Şuraya bak abi.
Bir dakika, bir saniye.
Bak abi.
Kaldır. Abi Allah canına.
Bak abi. Altı çıktı.
Nasıl altı çıktı?
Vallahi altı çıktı. Bunlar ne böyle?
Beyefendi ya bunu siz sökmüşsünüz ya.
Vallahi ekmek kuran çarptı sökmedim. Manyak.
Ekmek Kur'an çarpsın dedi adam.
Bir gelin beyefendi, bir bakın. Bir bakın.
Ya başlarım senin kutuna şimdi ama.
Buyurun. Açın öyle kutu. Kutu.
Tut Atilla oradan kaldıralım.
Abi.
Hayır burada yapın kutu açılışını.
Ya ne tamam da nasıl açacağız şimdi bunu buradan?
E açmışsın zaten, kaldır kutuyu.
Açmadım ulan ben.
Dur.
Tut bakalım Atilla. Ne var bunun içinde?
Abi adamın kutusunu yırtmışsın. Onu açma, ben bisikleti tuttum aşağıdan.
Kutuyu mutuyu yırtmadım. Nereden?
Burada açın beyefendi, burada.
Nasıl açacağız? Yırtma abi şunu.
Evet o zaman. Abi sen bir oku üfle şu bisikleti de bir daha Allah kaza.
Ama bir dakika tüfekçi bey.
Abi şimdi okuyacağım ama dur. Sıcak zaten hava.
Allah kazadan beladan saklasın.
Ben böyle bir kutu açılışı görmedim, yemin ederim
Abi
Abi nasıl açacağım ben bunu?
ya.
Zaten yırtılmış.
adamın kutusunu yırttın yani, yapma gözünü seveyim yani.
Tekrar koy, vazgeçtim. <laughs>
Bu ne? Ulan bak şapka da vermişler.
Koli bantı getir.
Şeye ver. Açın bir görelim bir şeyi.
Evet dur, parça parça açıyoruz. Bu ne?
O bandana o şey yapar ya.
Oo, bandana mı bu, ne bu? Ay çok güzel.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika tüfekçi. Bak Allah savaşıyor burada bak.
Abi beni böyle işlerle uğraştırma.
Ulan demedim mi kutuyu ben açacağım diye bana.
Al. Ben öyle bir şey demedim.
Ya.
Al bu kutuyu at abiciğim. Dur.
Aldım ben abi kutuyu. Var mı faturası maturası üstünde işine bir şey?
Yo aldım ben.
İyi o zaman.
Tamam.
Atıyorum o zaman kutuyu.
At kutuyu.
Açın kutuyu. Kutu lazım olur belki.
Ulan bu ağır bu be.
Yavaş yavaş. Bak tutun bakayım bir ben kaldırayım.
Ne yapacağım? Dene. Ver.
Tutun şöyle şuradan tutun kamerayı.
Tut tut tut. Ağır oğlum ağır diyorum ben sana, inanmıyorsun.
Beyefendi bunun ne Allah senin canın. Yani tüfekçi bey sen harbi güçsüzsün ha. Bak kamerayı yamuk tutuyorsun. Şöyle tut. Ha.
Böyle tutayım tamam.
<laughs> Sen bunu kaldıramıyor musun?
Tamam abi gel aşağı inelim hadi gel. Burası çok sıcak.
Kalsın burada.
Neden burada kalsın, bunu toplamayacağım sen.
E ulan bunu nasıl toplayacağız biz abi? Adam geliyor şimdi. Bu hoca geliyor. Hocaların hocası.
Aa şeye bakan mı? Vitese bakan.
Tabii hocaların hocası geliyor. Beyefendi, tüfekçi bey.
Tamam kalsın o zaman burada.
Ama bunu şey yapmadan sizden bir ricam var.
Tüfekçi Bey.
Ya kurcalamıyorum iyice daya şunu şuraya.
Hay hay.
Dur düşmesin, düşmesin dur.
Tüfekçi Bey. Hay. Buna bir okuyup üfler misiniz lütfen?
Ya ne üflemesi okuması?
Allah başıma bir şey gelmesin.
Ulan işim gücüm var benim, yürü be.
<laughs>
Tamam, başına hiçbir şey gelmeyecek. Taner.
Lütfen. Bir okuyup bir okuyup ben de şey yapacağım şimdi.
Of Allah'ım.
Kutsayacağım bunu.
Tamam.
Sen sabahleyin bunu aydan mı aldın? <laughs> Nerede?
Bir şey söyleyeceğim.
Ah be abi.
Diyorum ki bir oku üfle diyorum abi, üflemiyor adam abi.
O üflenip de geldi Atilla.
Öyle mi?
Dün indirirken of puf yaptım ben ona.
Yani dedi ki kutu açılışı, kutu açılışı. Şuraya bak, böyle bir kutu açılışı Allah aşkına böyle bir açılış olur mu ya?
Abi hava nasıl sıcak görmüyor musun be abi sen ya? Of be abicim be ya.
Atma bak orada içinde kim bilir bir şey var içinde, atıyorsun.
Eski koyacağız.
Yok ulan bir şey, manyak kutu.
Eski kutuya koyacağız mı?
Eski kutuyu mu?
Eski bu beyazı koyacağız mı kutuya?
Çay içen mi?
Çaycı Bey hoş geldiniz.
İadesi yok mu bunun?
Merhaba merhaba.
Çaycı Bey gelin, hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz beyefendi? Geçin. Hoş geldiniz.
Hayır, yöne gelirim.
Nereden beyefendi?
Diğer mahallenin çaycısı o.
Diğer mahallenin çaycısı.
Beyefendi kaç şey alıyorsunuz marka?
Bir tane.
Kaç para çay oldu beyefendi?
5 lira oldu.
Böyle yaptınız ama <laughs> şey beyefendi kaçmayın lütfen. Sizin röportaj...
Kaçma bir dakika.
Beyefendi.
Oynama.
Beyefendi.
Sertaç.
Sertaç Bey çay getirir misiniz bize?
Bir dakika.
He?
Çay içecek misin abi?
Yok sağ ol.
Bize 3 tane çay, biri açık olsun.
Tamam.
Acele et ama.
Ben karşının çaycısıyım desene lan.
Komple çarşının bu kaç kilometre yapıyor günde hiç belli değil abicim. Yani bazen böyle bir kişi geliyor, bir tane çay diyor, utanıyorum, iki tane diyorum hadi gelsin diye.
76 bin adım atıyor günde. Bir de kendisine söylüyor.
Çok sevimli bir çocuk ama günde kaç kilometre yapar bu?
Kilometre bilmem de çok adım atıyor.
Çok adım atıyor işte, kaç kilometre git gel. 100 metre olsa 15-20 kilometre gider günde.
76 bin adım atıyor.
Oraya bırak çayları.
Aytaç Bey hoş geldiniz.
Aytaç oraya bırak.
Aytaç Bey.
Devirmeyelim.
Kahve kaç para Aytaç Bey?
Kahve 10 lira canım. Sana 10 lira. Ne peşine ne peşine geziyor bunu?
Limonata beyefendi?
6 lira.
Limonata 6 mı?
Tabii.
Su?
Suda 15 lira.
5 lira mı 15 lira mı?
5 lira. Daha 5, 20 olmadı.
En pahalı olan ne beyefendi?
<laughs> En pahalı olan. <laughs>
<laughs> Beyefendi.
En pahalı olan insan.
Ama beyefendi ayıp vallahi billahi kaçıyorsunuz ya.
Yabani adamı bu.
Ben böyle bir şey görmedim vallahi ya. Sevgili tüfekçi ile sevgili çiçekçinin şeyi yokmuş.
Neyi?
Bu havalar çok sıcak olduğu için su sebili yokmuş. Sponsor arıyoruz ikisine de. <laughs> Sebil sponsoru.
Bozuldu lan, bozuldu.
Tamam. Hayır.
Tamir olmuyor.
Ya yollayana yapacağız reklamını kim yollarsa. Hem çiçekçi hem tüfekçi.
Vallahi buraya koyarız artık. Ulan su da pahalandı ama olsun be, sevaptır be aman. Sebil olsun yeter.
Vereceğim. Veyahut da tam ortaya koyarız, ikiniz şey yaparsınız tek gelirse.
Herkes içsin. Bir gün Atilla su doldurur, bir gün ben su doldururum.
Pipetle çekeriz ben.
Pipet.
Pipetle.
<laughs> Hortumla çekersiniz.
O başka yolu yordamı yok.
Of çok sıcak.
Beyefendi sıcak mıcak bak. Sıcakta sıcak içeceksiniz.
Hararet, evet doğru söylüyorsun.
Evet, buradan su sebili istiyoruz. Sponsorlara sesleniyoruz.
O kadar düşmedik ulan, alırız.
Nasıl?
Soğuk soğuk içmek istemiyorum ben.
Ya ben böyle bir adam görmedim ha. Bak her geldiğinde bana diyor ki bana su sebili lazım. Lütfen söyle, lütfen söyle. Şimdi diyor ki ulan ne üçkağıtçı bir adamsın sen ya.
Hiç öyle bir şey. Vallahi de bak sövdürtme kendine.
Sen ne üçkağıtçı adamsın ya.
Vallahi ya yürü manyak manyak yapma kendini, ben öyle bir şey demedim.
Nasıl demedin?
Vallahi demedim.
Delikanlı gibi dedim mi demedim mi?
Vallahi demedim.
Delikanlı gibi dedim mi dedim.
Delikanlı.
<laughs> Yalan söylediğin şeyi düşsün mü?
Ya siktir git hadi.
<laughs>
Yürü. Zorla kaçırıyorsun.
Bak nasıl küfür ediyor görüyorsunuz değil mi Çiçekçi Bey?
Mehmet'i kızdırma.
<laughs>
Mehmet'i iyice dilenci konumuna düşürdün yani, tamam mı? Yani yapma.
Beyefendi her geldiğimde diyor bana sebil lazım, sebil.
Ya hayır öyle bir şey yok.
Sponsor. <laughs> Sponsor, sponsor.
Abi.
Bak çayı da döktü bak.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Rezil olacağız piyasaya, bırak Atilla.
Vallahi iyice bizi dilenci yaptı. Sahi sen o cumada topladığın bozuklukları verdin mi? Benimden bozukluk arıyorlardı demir para.
Ben sana verdim ya, yan taraftaydın sen.
Abi ben benimkileri bütün...
Bende az var dedin, ben sana verdim, al dedim bunları.
Abi ben oradan hazır su alayım ben ondan. 2 lira atayım suya, su alayım, 5 lira su veriyor.
Ya ayıp vallahi. Bir de cuma günleri cami cami dolaşıyorsunuz, paramı topluyorsunuz.
Beraber. Beraber yapıyoruz. Şimdi sandalye gelecek şimdi. Manyak. Al iç çayını.
Ben mendili açayım ama Allah rızası için. Gören
Bir gün çıkalım mı? Bakalım para toplayabilecek miyiz?
Abi yapma gözünü. Havalar sıcak.
E tamam, hepimiz kör olacağız.
Senin keyfin yerinde mi?
Benim keyfim her zaman yerinde.
Senin keyfin yerinde ama bir sor bakalım sizin keyfiniz yerinde mi arkadaşlar?
Senin keyfin her zaman yerinde ya.
Bak gidiyor.
Kim gidiyor? Çaycı mı?
Mehmet Bey çaya teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Atilla afiyet olsun. Ne yapacağız bugün?
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün valla şey var.
Ne var?
Cenaze var, ikindi namazı.
Kim? Allah rahmet eylesin. Biz de bir şey yollayalım.
Nur içinde yatsın.
Şey, erkek mi bayan mı?
Bayan bay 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 bay.
Bayan da var, erkek de var ya.
Bay mı? Bak yine soruyor. Dedim ki sigara içme diyorum, bak yine içiyor abi.
Adam sen
Bıraktım zaten, tütüne başladım.
<laughs> Ulan senelerden beri onu içiyorsun zaten.
adamın üstüne fazla gittin, tütüne başladı.
İçmiyorum vallahi.
<laughs> Allah'tan başka bir şeye başlamasın.
Çok zam geldi sigaraya. Vallahi billahi ya. Ne olacak bu memlekette? Bırakacağız sigarayı be. Başka şansımız yok. Bugün deniz nasıldı bakayım geldin? Dalga var mıydı?
Hafif.
Gel dışarı çıkalım, çok sıcak içerisi. Klimayı açacağım, elektrik faturası çok para. Çok çok gelecek elektrik.
Niye açacaksın o zaman, açma.
Tamam dışarı oturalım işte diyorum bak.
Buyurun beyefendi.
Çayımızı, sigaramızı, evet.
Buyurun.
Oh, Atilla otur, Atilla otur.
Takıcıya gidiyorum, şu zinciri soracağım. Kimle konuşuyor? Hanımefendi kimle konuşuyorsunuz?
Annemle.
Nerede anneniz? Ha, telefonla konuşuyorsunuz. Ha, ben de kendi kendime mi konuşuyorum? Tövbe tövbe, kafayı...
Yakında kendi kendime de konuşacağım Taner, çok az kaldı. Kafayı yiyeceğim ben.
Dedim herhalde kafayı yedi. Hanımefendi bu zincirin, bana verdiği zincirin 80'i var mı?
80 yok, en uzunu o.
Ama 60 verdiniz hanımefendi.
Ama en uzunu.
80 gelmez mi?
Ben 80 istiyorum hanımefendi. Annenizi niye kapattınız mı telefonu?
Kapatmadım, bekliyordum.
Verin bakayım.
Anne merhaba de.
Hanımefendi merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Ne içiyorsunuz?
Siz nasılsınız? Çok kahve kahve kızımla.
Aa, dedikodu mu yapıyorsunuz?
Biraz.
Var mı şey, ben de içeyim, belki bir kısmet falan çıkar bana. <laughs> Bakın, bakıyor musunuz kahve falına?
Fal bakmıyor ama gözün açık olsun. Kız bul. Tamam.
Bakın şöyle bana. <laughs>
Şu eğlenceli, çıtı pıtı, güzel.
Çıtı pıtı değil mi?
Çıtı pıtı.
Tamam dur. Aldı şeyi verdik. <laughs> Siparişi verdik.
Ha, orada da onların ekip kalabalık.
Kalabalık mı?
Kalabalık, kalabalık.
Konuş konuşsan annem. Bıraktı kadıncağızı.
Konuşacağım şimdi.
Konuşun hanımefendi.
Dört koldan arayacağız.
Yine geleceğim ben.
Her zaman bekliyorum.
Yine geleceğim. Nereye beyefendi bu yolculuk böyle?
Bakkala.
Ha. Gelirken boş gelmeyin. Bir dua okumadı şu şeye be. Cübbesiz Mehmet Efendi.
Toplansın, bisikleti toplasın.
Öyle mi okuyacağım? Ama düzgün bir oku.
Seyfi Usta.
<laughs> Şeyfi değil.
Okuyacağım. Neydi adı?
Şinasi Usta.
Şinasi abi. Eyvallah, eyvallah.
Tüfekçi Bey, sizden bir şeyim olacak. İstirhamım olacak. Beyefendi.
Ne oldu?
Bu dün gece bir kabus gördüm. İçimde bir sıkıntı var. Herhalde şey...
Benim de içimde çok sıkıntı var. Çok sıcak havalar.
Hayır, içime herhalde şey girdi.
Ne girdi?
<laughs> Üç harfler var ya, Cino.
Ne yapayım ben şimdi? Ben mi koydum?
Ama beyefendi bir okuyup üfleyin kardeşim yani ya. Şimdi Tüfekçi Bey okuyup üfleyecek, içimdeki üç harfli çıkacak.
Oğlum millet yanlış anlayacak be. Manyak mısın? Nesin sen?
Kalk diyorum, gitmiyor.
Karabasandır o.
Karabasan değil, cin. Cin geldi beyefendi.
Nereden göreceksin onu sen? Göremezsin.
Gördüm böyle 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 bir şey böyle. Böyle geldi beyefendi, yamuk yamuk. <laughs> Böyle bir şey.
Ya manyak. Öyle şey yok.
Karabasan beyefendi. Dedi ki git dedi tüfekçiye, seni okuyup üflesin dedi. O şeyi çıkar dedi.
Kaç tane duayla geçiyormuş o?
İçinden. Bilmiyorum artık, siz okuyun üfleyin beyefendi. Bir tane dua okuyun abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi çık.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Cin çık cin çık. Çık cin çık.
Böyle cin mi çıkar?
Çık cin çık çık. Çık cin çık çık. Çık cin çık çık. Ne okuyacağım ben bilmiyorum ki.
<laughs> Çıktı gel.
Salak. Ne yaptın sen?
Al cin çıktı.
Allah beleni vermesin seni.
<laughs> Al çıktı.
Ahmetciğim.
Al beyefendi.
Ya sen var ya sen bak hava sıcak oğlum. Beni de
Beyefendi cin çıktı.
Ben.
<laughs> Ay Allah ya.
hatıra fotoğrafı olarak
Şak. Tamam.
değil tutucunun hatırasına.
Çok güzel. Çok güzel çektiniz. Hadi bisikletçi ne oldu abi?
Tutucunun hatırasına.
Monte edemedik. Her şeyi çektik. Cin çıktı içimizden. O çıktı. Şey gelmedi. Hoca gelmedi.
Hocam geliyor hocam öyle.
Kargo parasını alayım al.
<laughs> Kaç para verdin?
150 lira.
150 lira mı?
148 lira.
Ben hesabı atıyorum şimdi.
Bunu atayım mı?
Hocamız geldi. Bisikletleri konuşan hocamız. Hocam hoş geldiniz. Şinasi hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun hocam.
Hocam çok dakik bak. Bir saat içinde geleyim de bir saat oldu.
Bisikleti alıp gelelim hocam biz. Vay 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 vay. Bisikleti sonunda gördük ha.
Evet.
Hocam.
Buradan bak bir tane cıvata eksik.
Evet.
Evet. Şinasi hocam bisikleti yaparken bizim parkçı kardeşimiz de geldi. Yeni beste yapmış. Buyurun beyefendi yaklaşın.
Evet, evet.
Şinasi hocam da duysun.
Çok çok güzel bir parça duydum.
Buyurun.
Aklıma da girdi yani Taner Bey.
Buyurun beyefendi.
Başlayalım mı?
Başlayın beyefendi. Şimdi
Başımın üstünde yerin var, şapkam gibisin. Ananın babanın kuzusu da gel evine yavrum. Başımın üstünde yerin var, şapkam gibisin. Ananın babanın kuzusu da yine beni yavrum. Tatlımsın, tuzlumsun, kaymaklımsın. Delisin, dolusun, daha çok toysun. Tatlımsın, tuzlumsun, kaymaklımsın. Delisin, dolusun, daha çok toysun. Ah seni bu yerlerden alıp da gideyim. Param olsun, pulum olsun, yine seveyim. Ah seni bu yerlerden alıp da gideyim. Şavalar Hasan Bey'den yağmur gibi şavalar.
Taner Bey.
Zeynel Bey kaybolmayın.
Geliyor mu bisiklet?
Oluyor. Şu anda monte oluyor. Aceleniz var mı?
Ne kadar sürüyor?
10 dakika.
Ben bir şeyler daha var, onları alıp geleyim.
Taner Bey kusura bakmayın.
Alın gelin beyefendi.
Tamamdır Taner Bey. Günaydın. Hayırlı işler.
Ne aldınız beyefendi?
Nane vereyim mi nane? Arkadan salatalıkları çalıyorlar.
Salatalık mı? Vay, onlar uzun kuma gidiyor. Beyefendi. <laughs> Gidin gelin o zaman.
Adamın salatalık sütüne ve kremine ihtiyacı var.
Bisikleti yalnız koltuğa koyarım.
Nereye koltuğa?
Bisikleti koltuğa koyarım beyefendi. Bunları arkaya atırız. Bisiklet değerli. Zeynel Bey.
Salatamın üstüne koymayan orada.
Zeynel, salatın üstüne bisiklet mi koyacağız Zeynel Bey? Çıkarın bize ne var sopa? Zeynel Bey, bizim sopayı çıkarır mısınız beyefendi? Bizim sopayı çıkarır mısınız?
Abi milli sporumuz bilardo.
Bizimkini mi?
<laughs> Araba geldi arkaya. Hadi.
Gelsin. Geleceğim birazdan hadi.
Evet. Evet, son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çiçekçi Bey biraz sonra yarışlara katılacak. Şinasi Hocam lastikleri havayı basıyor. 60.
5.
65 mi basıyoruz hocam?
65 basıyoruz şimdilik.
Çiçekçi Bey hazır mısınız yarışlara?
Hazırım.
Sizden madalya bekliyoruz.
Sen bin, ben çekiliş yapacağım şimdi. Açılış.
Çekiliş mi hocam?
Çekim yapacağım size. Hadi hayırlı yolculuklar.
Kocaman gidiyor. Ha? Gidiyor bisiklet değil mi?
Hoca gidiyor.
Şey ezan okundu. Siz şey <laughs> cenaze gitmiyor musunuz siz?
Acaba hoca mı götürüyor? Bizimki ikindi de.
İkisi değil mi? Şinasi Hoca geldi. Hocam ne oldu? Çabuk geldiniz.
Bir şeyi eksik yapmışlar. Parçası eksik geldi.
Neyi?
Şimdi onu tamamlayacağız.
Ali Çay.
İyi. Peugeot çok ideal bir şehir bisikleti üretmiş. Tavsiye ederim. Rahat, kullanımı rahat, vites geçişleri rahat. Geometrisi güzel. Sele rahat.
Bu sene mi rahat?
Tavsiye ediyorum.
Hocam tavsiye ediyor. Siz
Ben oturamam, bana XXL lazım ondan.
bir oturun bakayım.
Nasıl oturacağım ama?
<laughs> Ay Allah.
Oo abi bu Peugeot'muş ya.
Herhalde siz ne zannettiniz beyefendi?
Vallahi billahi bak.
Çok ince bunun lastiği ama.
Bak. Beyefendi bu yarış lastiği. Yarışlara katılın. Siz o göbeğinizle katılırsınız siz de.
Bak Ali pişmiş.
Beyefendi.
Orijinal Ali ben. Orijinal Keşanlı Ali.
Beyefendi siz güreşçi misiniz?
Sumo.
Sumo mu? <laughs>
Sumo. <laughs>
Bu arkadaş var ya bu arkadaş.
Evet.
Taner.
Buyurun.
Anasının karnında ikizini yedi bu, ondan böyle oldu. Evet.
Baytun'la ikimiz.
Böyle değildi yani.
Tabii.
Aa, ama abi de tam şey var, pehlivan tipi var vallahi.
He.
Evet, evet.
Devamlı her sene gider Edirne'ye, Kırkpınar'a.
Baş altını geçemedik.
<laughs> Ay ya kuşçuya bak Allah neler yapıyor orada.
Ne yapalım?
Örgü mü yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yok be.
Balık tutuyor, balık.
<laughs>
Şey tutuyoruz. Vatandaş getirdi ya, tamir ettik. Misinelerini sarıyoruz.
Tamam yeter bu kadar.
Yani Ali Pişmiş'i tanı. Kırklareli'ne gidersen orada ilk gideceğin insan Ali Pişmiş olacak.
Dereköy'e bekleriz. Bulgaristan sınır kapısına.
Gelelim.
Vallahi bekleriz.
Bir gün gidelim. Kıçını kaldır da gidelim.
Bak yeni bağ bahçe aldı. Evi mevi var orada. Bağ evi, üzüm.
Ormana yatma. Üzüm, şarap hepsi mevcut. Natürel doğadan.
Beyefendi şarap ne zaman yapıyorsunuz? Şarap tadımına gelelim.
Eylül gibi.
O zaman Eylül gibi.
Bağ bozumuna.
Heh.
Heh, ciddi söylüyorum.
Bağ bozumuna.
Gidelim bağ bozumuna.
Söz gideceğiz.
Çiçekçi.
Hatırlatıyorsun.
Bak bağ bozumuna gidiyoruz. Abiye. Eylül'de. Kırklareli'ne hazırlanın. Beyefendi geliyoruz. Ben karavanla da gelirim ben.
Hiç sıkıntı yok. Bana telefon etmeniz yeterli.
Ben karavanla gelirim.
Yok be, var yerimiz kalmaya, hepsi var.
Ha, var mı yeriniz?
Var, var, var.
Ben çadırla gelirim. Ben tüfekçiyle yatmam yan yana.
Olur. Merhaba abi.
Horluyor tüfekçi.
Ben de çadırımı alıyorum zaten.
Merhaba. Merhaba.
Var mı senin çadırın?
Var tabii.
Bok var senin. Nerede çadırın var?
Vallahi hem de 4 mevsim.
4 mevsim mi?
Tabii.
<laughs> O nasıl oluyor bak?
<laughs>
4 mevsim, 4 odalı.
Yani ilkbahar yaz, sonbahar kış kullanabilirsin çadırı. Öyle. Samet dur.
Babaeski'ye kadar gelin. Bu Hasan Usta'mız Babaeskili.
Evet.
Tamirci Hasan Usta. Bak
Ne? Araba mı tamir ediyorsunuz?
Araba tamiri.
Cugul'ün arabayı siz mi tamir ettiniz?
Evet.
Kırmızı gül bizim.
Bak buyurun, kırmızı gül de bize.
Kırmızı gül bizim.
Vay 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 vay.
Örbi.
Senin yaşında.
Şaheser.
Evet.
Kaç doğumlu bu araba?
74.
74 model.
Benden küçük bu. Ben 72'liyim beyefendi. Abi avlanıyordu abi. Abi avlıyordunuz ha. Ulan ne biçim adamlarsınız siz ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum abi.
Hadi bakalım görüşürüz.
Yeter bu kadar. Allah'a ısmarladık.
Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job.